Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar efsane bir videoyla karşı videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz on bir seviye oldum. Ve arkadaşlar bu efsane elmas skin'i açtım arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyuna yeni bir kostüm geldi arkadaşlar. Predator. Yani bu kostümü arkadaşlar bugün inceleyeceğiz. Arkadaşlar e, bu kostüm arkadaşlar ben size bir sonraki videoda arkadaşlar oynanışını ve arkadaşlar boss'un e, bütün her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar biraz size e, yeni gelen şeyleri göstereyim dedim. Bu arada arkadaşlar kost, kostüm efsane arkadaşlar. Yani yüz on seviye olduğumda atamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Biraz işim vardı arkadaşlar. İşte dışarı falan çıktım. O yüzden arkadaşlar yani yüz on seviyede atamadım. O yüzden çok üzgünüm. Ama arkadaşlar bu videoda bu videoda böyle bir şey yapayım dedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olup arkadaşlar videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi arkadaşlar biz incelemeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben yüz on seviye olduğum için arkadaşlar efsane bu kostüm verdi arkadaşlar. Ve arkadaşlar size şimdi Predator'u göstereceğim. Yerini falan filan her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda e, bu safir kostümümüzün oynayışı gelecek arkadaşlar. E, oynanış videosu geldikten sonra arkadaşlar bu kostümle bir sonraki videoda da arkadaşlar e, yeni Predator e, yeni Predator boss'unu kesip arkadaşlar onun kıya, onun kostümüyle oynayacağım arkadaşlar. Mutlaka arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar siz arkadaşlar Predator kostümüne on üzerinden kaç verirsiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bence biraz korkunç bir kostüm gibi olmuş arkadaşlar. Yani şu dansı göstermek size, size göstereyim arkadaşlar. Biraz korkunç bir dans. Yani arkadaşlar böyle bir dansı var. Predatörümüz var arkadaşlar. Ee, çok kolay görevleri var arkadaşlar. Sadece yenerek. Yani arkadaşlar avcının ganimeti işte böyle sırtlığı falan var arkadaşlar. Şöyle cephe işte e, zırh işte arkadaşlar kaplaması, toplama aleti falan arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar bunları gösterdim. Bir de arkadaşlar size nasıl hızlı e, level atlanır e, level atlanır onu çok kısa bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yani benim nasıl bu kadar hızlı bir şekilde yüz on bir seviye olduğumu falan hepsini video için anlatayım, video için anlatacağım arkadaşlar. E, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah e, videoyu beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Hadi arkadaşlar biz, e, biz videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar yeni kostüm geldi. Şöyle yani bu kostüm ben çok sevmedim. Yani biraz değişik gibi. Yani bilmiyorum. Mesela arkadaşlar böyle bir tane kız kostüm geldi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi tarzları da var. Mesela arkadaşlar şöyle e, bunun selamı geldi arkadaşlar. Eli alevli şöyle işte işte o <laughs> işaret yapıyor. Arkadaşlar pijama balığı geldi. İşte bataklık canavarı arkadaşlar. Bu arada bu Jonesy arkadaşlar, bilmeyeniniz için. Yani çok kolay bilinir de neyse arkadaşlar ben yine söyleyeyim dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun içinde Jonesy var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, oyuna e, The Graphic'in turnuvası gelmişti arkadaşlar. Onu da çekemedim. Yani arkadaşlar bayağıdır e, derslerim derslerim biraz yoğun arkadaşlar. Yani o yüzden e, video atamıyorum. Arkadaşlar sizden çok özür dilerim arkadaşlar o video atamadığım için. E, şimdi arkadaşlar size nasıl hızlı level atlanır videosunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce görevlerinize geldiğinizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar destansı ve efsane bir görevler oluyor. Görevler oluyor. Mesela arkadaşlar e, bu görevlerden tamamlamanız gerek. Şimdi arkadaşlar görev tamamlamaz e, görev tamamlamamazsınız. Ay söyleyemedim. Görev tamamlamamazsınız. Ya söyleyemiyorum neyse. Eğer arkadaşlar görev tamamlamamazsınız. Yani söyleyemiyorum ya neyse. İşte arkadaşlar bu görevleri tamamlarsanız arkadaşlar çok hızlı bir şekilde level atlayabiliyorsunuz. Özellikle arkadaşlar bakın mesela diyor ki arkadaşlar çelik çiftlikte mısır tarlasının içinden arabayla geç. Mesela arkadaşlar buradaki e, mısır tarlasının içinden arkadaşlar arabayla geçince yirmi bin T P veriyor. Yani arkadaşlar böyle kolay kolay görevler oluyor arkadaşlar. Bazıları biraz zor olabilir. Bunlara yirmi K T P veriyor. Ve arkadaşlar bu sayede çok hızlı bir şekilde level atlayabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar ne diyor? Kanka ben canan sinyal ver. Ben iki tane yapmışım mesela. Bir tane daha bulsam yine yirmi K verecek. Ondan sonra arkadaşlar mesela cüce göm diyor. İki tane, bir tane daha cüce. Perakende pazarında bir tanecik, ay Mutlu Mahalle bir tanecik cüce gömsem yani yirmi K T P alıyorum. Böyle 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 arkadaşlar e, bu destansı görevleri yaparak arkadaşlar siz de level atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar çok kolay bir tane efsane bir görev geldi arkadaşlar. Balık ye diye. Biliyorsunuz arkadaşlar ben balık yemek çok kolay. Bu on tane balık yediğinizde mesela arkadaşlar size elli beş K T P veriyor arkadaşlar. Yani eğer düşük seviyesiniz arkadaşlar, yani kırk kırk elli seviyesiniz arkadaşlar, direkt elli beş K T P'ye mesela arkadaşlar level atlayabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar burada da ilk ona gir görevi var. Mesela ben üç kere daha ilk ona girsem on beş K T P veriyor arkadaşlar. Onun gibi mesela burada mesela mantar görevi var. Arkadaşlar e, zaten X P bug'ı videomu e, izleyenler biliyordur arkadaşlar. Böyle mantar görevi ilk, ilk önce arkadaşlar on tane mantar ye. Ondan sonra arkadaşlar elli tane, yüz tane, yüz elli ve arkadaşlar iki yüz elli ve üç yüz oluyor arkadaşlar. Yani böyle görevler oluyor arkadaşlar. Bunları e, tamamlarsanız çok hızlı bir şekilde level atlayabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu kostüm bu kostümü açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, Böyle bir video yapayım dedim arkadaşlar. Bu kısa bir video oldu. Arkadaşlar ben size e, tabii, tabii ki arkadaşlar bu e, Safir e, Safir Rese kostümün oynayış videosunu atacağım arkadaşlar. Güzel bir win alabilirsek Derin'le beraber. Ve arkadaşlar Predator'un da videosunu atacağım, atacağımdır arkadaşlar. Yani mutlaka kanalımda durmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle böyle güzel bir video oldu arkadaşlar. Hem size biraz bilgi verdim. İşte arkadaşlar yani böyle video video oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.